Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Burada çok güzel yağmur yağıyor. Şöyle yerlere su birikti. Bayağı bir güzel yağdı yani. Eşim de odun kesiyor akşama. Ben de sobanın fırınına patates attım. Sobanın fırınında patates varken aklıma e, fasülye turşusu geldi. Fasülye turşusu yapmıştım yazın. Onu çıkardım. Şu suya bakın arkadaşlar. Şimdi onu doğrayacağım. Böyle kavuracağım. Mis gibi. Bizim buralar alçak. Hemen su birikiyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizin oralar nasıl? Kar var mı? Bizim buralarda yükseklerde kar var. Şu anda çok sis var. Sis olmasaydı karşı taraf görünüyor, dağlar. Şu anda sis var. Şu hurmaları da kuşlara bıraktık. Çünkü ağaçlara geliyorlar. Hurmaları yiyip gidiyorlar. Onlar da dedik faydalansın. Böyle ikindi ezanı okundu. Dün taze fasulye yapmıştım. Pilav yapmıştım. Yanına da acı biber turşusu koymuştum. Şu anda e, sobaya şey attım, patates. Yanına turşu kavuracağım. E, dünden de fasulyeyle pilav kalmıştı. Onu ısıtacağım. Öyle yani arkadaşlar. Bugün öyle yemek telaşım yok fazla. <coughs> Gördüğünüz gibi bizim buralar böyle. Bakalım hafta sonu nasıl olacak? Hafta sonu da yağmurlu gösteriyor. Hafta sonu şuradaki paletleri kesecektik. Şuradaki paletlerle kütükler var ya, onları kesecektik ki oralar açılsın diye. Ama e, bilmiyoruz hafta sonu ne olacak. Bakmadım hava durumuna. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Hava güzel olursa keseriz. Güzel olmazsa kesmeyiz. Zaten çok soğuk. Ee, öbür evin şu balkon tarafı var. Mutfağın balkonu. Orası çok kötü olmuş ama bildiğiniz gibi değil. Yağmur ters yağmış. Ee, bütün halılar ıslanmış. Halıları da Efe toplamış. Merdiven altına doğru dağınık bir şekilde atmış. Benim de orada bayağı bir dağınıklığım var. Onları oralardan hep toplamam lazım. Ee, oraya da dedim hani balkonu temizlemişken de iki camı var. Dıştan dedim camını da silerim. Öyle planlıyordum ama böyle gördüğünüz gibi bir de baklayla bezelye ekecektim. Bütün planladıklarım olmadı. Nasip değilmiş. Başka bir gün inşallah yağmur yağmadığı bir gün baklayla bezelyeyi ekeceğim. Aslında dün ekseydim olurdu.
Yağmur yağınca aklıma geldi. Öyle işte arkadaşlar, planladığım işlerim vardı ama maalesef yapamayacağım. O yüzden bugün sadece işte yemek telaşı var. Aslında bu evi süpürmem lazım. Ee, ama işte dediğim gibi şu anda eşim kalktı ama ben de yemek yapıyorum. Bir şeyler hazırlıyorum. Etraf toparlıyorum. Dediğim gibi süpürge açamam. Bütün gece zaten büyük büyük makinelerin arasında bir sürü gürültünün içinde çalışıyor. Bir de ben dedim evdeki konforunu bozmayayım. Süpürürüz, acelesi yok. Ama nasıl soğuk var ya. Kesin bir yere kar yağdı. Öyle acı bir soğuk var. Şimdi arkadaşlar, şimdi burası evin girişi. Zaten biliyorsunuz şöyle evin girişi. Biz şey yapacaktık. Ee, şu kısma mutfak dolabını, şu camı iptal edip mutfak dolabını buraya getirecektik. Şu e, şeyi de havalandırma yapardık. O boruyu, e, bacayı yani. Bacayı iptal ederdik. Oradan aspiratör borusu koyardık. Yani burası gayet güzel bir şekilde girişte mutfak olacaktı. Mecburen. Ondan sonra mutfağı, işte buradaki mutfağı söküp şeye götürecektik. Oradaki girişe. Öyle planladık. Çünkü iki tane çocuğumuz olduğu için e, yatak sorunu oluyor. Elif oturma odasında uyuyor. Efe girişteki çekyatın üstünde yatıyor ama istemiyor. Çünkü girip çıkıyoruz, odun almaya çıkıyoruz. Eşim giriyor çıkıyor. Ben girip çıkıyorum. Çocuk rahatsız oluyor haliyle. Haklı, ben olsam ben de rahatsız olurum. Çocuk tam işte uzanıyor. Giren çıkan belli değil. O yüzden e, dedik ki bu mutfak dolaplarını sökelim. Oraya takalım. Burayı da bir oda yapalım. Yani güzel olurdu aslında ama dediğim gibi e, bu mahkeme muhabbeti her şeyi alt üst etti. Öyle olmasaydı bu mutfağı oraya taşıyacaktık. Burayı da böyle bir en azından kişiye özel bir oda olurdu yani. Gir çık gir çık yapılan bir yer olmazdı. Güzel olurdu.
Şöyle turşumu da çıkardım arkadaşlar. Ee, biraz tuzluydu. Suda beklettim. Ben fazla tuz sevmediğim için eşime kalsa normal ama bana biraz tuzlu geldi. Fazla ince ince doğramayacağım. Şöyle iki üçe bölüp tavada kavuracağım. Patatesimiz oldu arkadaşlar. Hatta biraz fazla fazla oldu. Şöyle sobaya yakın olan kısımlar fazla pişmiş. Biraz daha ittirelim. Şöyle biraz daha pişsin. Şurada da fasulyenin soğanını biraz da salça koydum. Mis gibi kavuracağım. Çayı da demledim. Sobamız gümbür gümbür yanıyor. Soğanım iyice kavruldu arkadaşlar. Şimdi şöyle turşularımı burada kavuracağım. Çok ince doğramadım. Çatalla yeneceği için mis gibi fasülye turşumuz. Şöyle güzelce kavrulsun burada. Bunlar pişmiştir herhalde artık. Çok sıcak. Kızarmışlar ama oh, pişmiş. Alalım. Şöyle patateslerimiz de oldu arkadaşlar. İçeriye masaya götüreyim. Makineden de ses geliyor. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Şu inilti sesi yoktu daha önce. İnşallah bozulmaz. Işığı da gidip geliyor. Vallahi inşallah kış günü bozulmaz. Bir de bunlarla uğraşmayayım yani. Gerçi öbür evde var. Eşimin ablası getirdi bize ama onu taşırız artık buna bir şey olursa. Hiç bu kadar ses çıkarmıyordu.
Bugün benekli gelmedi. Nerede bilmiyorum vallahi, bugün hiç görünmedi. Şöyle bahçemde mutfağımın camından görünüyor. Pırasalarım, lahanalarım, turplarım, marullarım, ıspanaklarım da büyüyor yavaş yavaş. Geç ektik. Eylül gibi ekmemiz lazımdı. Geç ektik ama e, Eylül gibi de biberler vardı. Biberlerin yerine ektik biz bunları. Her yer nasıl su doldu. Efe'nin yaptığı kapının önüne bakın. Oradan geçilmez mesela. Bayağı bir derin. Burası düz yer arkadaşlar. Düz yer olduğu için hemen su duruyor her yere. Ama böyle sıcak, e, evin içi çok sıcak. Böyle dışarıdan da soğuk hava gelince güzel oluyor. Tabii ev, evin içi sıcak olunca öyle oluyor. <coughs> Şöyle turşum, patatesim. Dışarısı buz gibi olunca hemen sobanın fırınına patatesi atarız. Şuna bakın nasıl kestane gibi olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Vallahi soba çok güzel pişirmiş. Turşumuz da tam ayarında.